Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim hayatıma birazcık göz atacağız. Arkadaşlar burada tanıtacağım sizlere. İlk önce kendimi tanıtayım. Ben Maviş. Ve bunlar da arkadaşlarım. Diloş, Ponçik ve bu da Pembik. Ama ayrıcalık olarak Bulut ve çikolata var. Bunlar da benim arkadaşlarım arkadaşlar. Hadi kızlar gidelim evimize. Ay, ilk önce kahvaltımızı yapalım. Arkadaşlar bu arada Bulut ve çikolata bizim evimizde yaşamıyor. Bizim komşularımız onlar. Hı, kızlar hadi yemeğimizi yiyelim. Ay çok güzelmiş ya. Ya doydum ben. Ben de doydum. Ben doymaz olur muyum? Ben de doydum. Hadi oyun vakti. Koşalım koşalım koşalım. Koş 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 koş. Hadi gel top oynayalım. Tamam. Hadi. Aa, burada bir tane ev var. Aa, içinde ne varmış bunun? Aa, çok güzel bu ev. Bakalım. Dıdıt dıdıt. Kimin kol saati çalıyor acaba? Aa, benimki çalıyor. Aa, okul saatimiz. Kızlar koşun koşun koşun. Hemencecik arabamıza binelim. Ben bindim. Ben de bindim. Ben de bindim. Ben de bindim. Hemencecik gidelim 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 gidelim. Hemencecik gidelim. <laughs> Tamam. Kızlar inin inin. Tamam. Üst kata çıktık. Merhaba öğretmenim. Merhaba. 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 Ay. Öğretmenim özür dilerim geç kaldım. Tamam. Koş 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 koş. Ben de geldim. Tamam çocuklar dersimize başlayabiliriz. Bugün dersimiz matematik. Herkes matematik kitaplarını çıkarsın. Sayfa otuz beşi okuyun tamam mı? Tamam öğretmenim bakıyoruz. Hmm, bak. Çok Değişik şeyler var. Biz bunları yaparız değil mi? Evet evet yaparız ya. Hemen oku oku oku. Hmm. Öğretmenim. Söyle Liloş. Ben otuz beşinci sayfayı bitirdim. Şimdi ne yapayım? Çocuklar otuz beşinci sayfayı bitirdiniz mi? Bitirdik öğretmenim. Tamam, şimdi size bir sorum geliyor. Sorum size beş kere beş cevaplarınızı bekliyorum. Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Söyle bakalım Liloş. yirmi beş. Öğretmenim bunu öğrenmiştik. Aferin Liloş. Seni tebrik ediyorum. Şimdi teneffüs aldı çocuklar. Çıkabilirsiniz. Yaşasın. Hadi çıkalım. Gelin kızlar. <laughs> Çok güzel bahçemiz var kızlar. Bakın şurada küçük bir ağaç var. Bakın. Biz neden çıkmadık? Çıkalım hadi. Koş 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 koş. Bak çok güzel. Dur dur. Hadi çıkalım çıkalım çıkalım. Koş koş koş. Öğretmenim geldik. <laughs> Ay koş koş koş. Evet çocuklar, bu dersimiz beden ve beden dersinde saklambaç oynayacağız. Hadi bahçeye inelim. Tamam öğretmenim, iniyoruz. <laughs> Tamam. Ben de geliyorum. Çocuklar şimdi ebeyi seçeceğim. Hmm, acaba kim alsa? Hmm, Pembik. Ebe olur musun bu tür için? Tabii ki de öğretmenim. Şurada sayabilir misin? Tamam öğretmenim, sayıyorum. Bir, iki, üç, saklanın hadi. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Elim arkam sağ solum sobe saklanmayan ebe. Hmm, acaba neredeler? Hmm, burada mı? Sobe, sobe gördüm seni Ponçik. Ya niye ben ilk ebelendim ya? Alsın bir dahakine sen kazanırsın. Sen burada bekle, ben öbür arkadaşlarımızı arayayım. Liloş, Liloş seni gördüm. Hmm. İkinci olarak ben görüldüm. Ben de burada bekleyeceğim. Tamam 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 tamam. Hmm, hmm. Çikolata seni gördüm. Hmm, ben de ebelendim.
Ben de burada bekleyeyim. Hmm, Bulut! Kaydıran arkasındasın. Ben de bekleyeceğim. Hmm, son iki kişi kaldı. Maviş, orada mısın sen? Gördüm seni. Ya ben de belendim. Öğretmenim çıkabilirsiniz yerinizden. Çok güzel oynadınız ve ayım bitti. Çocuklar ben küçükken saklambaçı çok güzel oynardım. Hala kalmış. Evet öğretmenim çok güzel oynadınız. Bulamadım ben sizi. <laughs> Teşekkürler canım. Dur. Evet çocuklar derslerimiz bitti. Şimdi evlerinize gidebilirsiniz. Hadi kızlar gidelim. <laughs> Bitti, evimize gidelim. <laughs> Hadi arabamıza binelim. Hmm. Bu sefer ben bineceğim. Yuhuu. Ben de buraya bineyim. Ben de buraya bineyim. Yuhuu. Tamam. Gel. Geldik. Ha, oyun, oyun, oyunumuz yarım kalmıştı. Hadi oyunumuza devam edelim. Koş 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 koş. Hmm, ben bu topla oynayacağım. Tamam ben sana eşlik edeyim. Ben bu kaydıraktan kayacağım. Ben de. Yahoo! Woohoo! Woohoo! Çok eğleniyor gibi duruyorlar. Biz de kayalım mı? Tamam olur. <laughs> Yahoo! Tekrar tekrar çok eğlenceliymiş bu. Yahoo! <laughs> Aa, burada ayıcığımız da var. Hmm, çok tatlı. Yukarı bakıyor. Hmm, ama anne bugün oynamayacağız. Yarın oynayacağız onu. Onu çünkü bugün daha yeni aldık. Hmm, ya çok güzel o. Ama yarın oynamak istiyoruz değil mi kızlar? Evet, yarın oynayacağız. Şimdi başka ne yapsak ne yapsak? Ay, siz çok yoruldunuz sanırım ama ben yorulmadım. Yahoo! <laughs> Ya. Aa, burada bizim küçük bir alanımız var. Ama buraya da gitmeyelim ya. Biz burada oyunumuzu oynayalım. Aa, top, top. Ben topu tuttum. Ben de geldim. Hadi oynayalım. Oynayalım. Biz de oynayacağız. Tamam oynayalım hadi. <laughs> Hmm. Ay, çok yorulduk. Kızlar ama bizim ödevlerimiz vardı. Ödevlerimizi de yapalım. Aa, evet. Ödevlerimizi yapalım. Ama benim karnım aç. Yemek yemeyecek miyiz? Aa doğru, yemeğimizi yiyelim. Koşun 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 koşun. Hmm. Zıp zıp zıp. Nom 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 nom. Hmm. Birazcık da suyumu içeyim. Ah tamam, ben doydum. Ben çok acıkmıştım. Nom nom nom. Hmm, tavşan gücü. Yuhuu. Hmm, bu sefer marul yiyeceğim. Şuraya koymuştum. Buraya koyalım. Nom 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 nom. Ah. Hmm. Ben de hepsinden yerim. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ah, doyduk. Doyduk. Şimdi ödevlerimizi yapabiliriz. Koşun koşun koşun. Hmm, tamam, ödevlerimizi yapalım. Yazıyorum yaz. Yazılarımız. Yazalım. Yazalım. Ding dong. Ding dong. Kızlar ben bakarım. Aa, Bulut. Çikolata, hoş geldiniz. Kızlar ödevleri beraber yapalım mı? Tamam olur, gelin hadi yapalım. Hmm. Ödevlerimiz zaten aynı. Yapabiliriz beraber. Tamamdır, benimki bitti. Benimki de bitti. Benimki de bitti. Benimki de bitti. Benimki de bitti. Benimki de. Ay. Kızlar çok uykumuz geldi ama ben hemencecik çantalarımızı hazırlayıp geliyorum. Tamamdır. Hazırladım. Şimdi artık uyuyabiliriz çünkü çok uykum geldi. Ay. Hadi görüşürüz Bulut ve Çikolata. Görüşürüz. Bay bay. Kızlar ya çok güzel bir gündü bugün. Evet ama artık uyuyalım. Çünkü çok uykumuz geldi. Aa, arkadaşlar unuttum. Size de iyi geceler. Görüşürüz.